Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir av, yine bir av, yeni bir macera. Bugün Ryuji'nin Red Fox 240 555 kamışı var elimizde. Yine Shimano Fx 2000 var. İpimizde 4 örgü 0.14, markası Liner mıydı? Öyle bir şey diyor. Yani çok bilindik bir marka değil ama çok kötü de değil. Kaliteli. Yani köprünün üstünden o yükseklikten o çırpınmayla 2-2,5 kiloluk balığı rahat kopmadan alabiliyorum yani. Düz zeminde olsa şeye kadar 16 kiloya kadar çekeri var. Şöyle bir kamış çok güzel. Yani böyle şey dişli balıklar için böyle yüksek yerlerden atmaya. Çok ağır da değil yani. Tam bir kombin oldu. Ha biraz zorladım ben makinayı. Fx 2000 biraz kibar bir makine ama ben hep 28 gram 30 gram üzeri çalıştığım için bir de akıntıyla daha da artıyor. Yani biraz makinayı duman ettik. Günaydın. Saygılar. Neyse. Eyvallah. Oh. Çok dalga var, rüzgar da var ama bu hava turna havası ya. Geçen seferki gibi olursa aynı böyleydi ama o zaman biraz daha kapalıydı. Hava kapalı tam böyleydi ya. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Neyle başlayacağım ben de bilmiyorum neyle başlayacağım. Abi bezi de almamışız ya. Ne bileyim yaşlanıyoruz mu ne yapıyoruz? Her şeyi unutuyorum. Şu ya bu da çakma bir şey. Ben buna yılan kuyruk diyorum. Yılana benziyor zaten ama çok iyi. Bakalım. Sonra değiştiririz. Gel bakalım yılan kuyruk. Fır döndüğümüzde bu sefer biraz büyük. Büyük fır döndü. Sebebi de şey. <clears throat> Bende çelik tel yok, lider de yok. Yani turna ısırdığı zaman en azından en fazla işte şuraya kadar falan gelir. Zarar vermiyor. O yüzden biraz fır döndüğü büyük tuttum. Haydi bakalım. Bismillah. Rüzgardan çok da şey yap.
İlginç. Hiçbir tepki yok. Allah Allah. Normalde böyle peşinden geldiğini görüyordun ya. Ah be. Tam yosuna soktum. Her yer yosun orada be. Abi yok. Yani şimdiye kadar bir tepki vermesi lazımdı. O yüzden yavaş yavaş gazlayalım ileriye. Ata ata gidelim. Güzel yere düştü. Hadi bakalım. Kap oradan. Abi ne oluyor ya?
Hiçbir hareket yok. Yani su da çok bulanık. O mu acaba etkili? Neydi bizim? Rapala da görünür bir rapala ki öyle. Yani 10 numara parlıyor. 3 renk var. Hadi bakalım. Allah Allah.